Üf ya, şu Burcu nerede kaldı ya? Bekliyorum bekliyorum olmuyor, bekliyorum bekliyorum olmuyor ya. Aa, Burcu geldin. Burcu, bankada güvenlikler var mı? Var mı acaba? Yok. Ne yaptım? Tamam gel Burcu, hadi soymaya gidiyoruz. Hemen motora bin. Hırsız motoru. Bin motora Burcu, çabuk çabuk. Geliyoruz Burcu. Burcu sen sür ya. Benim arkamda çanta var ya. Belki çantada kalır. Ay. Burcu sür. Burcu motor gidiyor Burcu. Burcu bin ya. Bin bin bin. Bin. Ya gel gir. Aa bak motor kaç. Motoru kırarsan sana pahalı. Burcu sen ehliyeti manavdan almıştın dedim bana. Doğru, ben almıştım. Allah. Burcu ya Burcu. Gel. Ya polisler bizi yakalarsa ben ona dedim. Dur dur, polis var. Burcu neden korna çalıyorsun? Burcu in Burcu. Kilitledim. Koş. Dur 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 dur. Gizlice. Hemen verin. Al kardeşim. Burcu koş. Burcu. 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 Burcu aç. Burcu. Aç. Patlatıyorum. Patlatamadım Burcu. Dur. Patlat Burcu.
Patlat.
Patlatıyorum. Patlattım. Aldım parayı. Al Burcu kaç. Gel Burcu. Burcu kaç. Burcu kaç. Burcu kaç. Burcu kaç. Burcu. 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 Ver parayı. Ver parayı. Ver parayı. Aldım. Gizli geçitten geçelim. Ay ya yakalanırsak. Burcu fener. Ben fener olacağım Burcu. Açtım Burcu. Burcu neredesin Burcu? Burcu beni bırakma lan. Karanlıktan korkum var benim Burcu. Gel gel Burcu gel gel çabuk. Gel çabuk motora binmemiz lazım. Koş. Polisi çağırmışlar. Koş koş koş. Zengin olduk. Zengin olduk. Zengin. Değil mi Burcu?
Ben geldim mi?
Hadi gel Burcu. Şöyle ışınlanma gücümü kullanayım. Hoppala. Şimdi Burcu. Evet, kendimize evler alalım. Oh be, sonunda geldik. Burcu. Burcu. Eve polisler geldi Burcu, kaç. Kaç Burcu.